<clears throat> Sorularımıza gelecek olursak bir uçağın kanadının kes şekildeki gibidir. Yani kanadın yandan kesilmiş hali, yani uçağın kanadı o şekilde devam ediyor aslında yandan baktığınız zaman. Şurası uçağın gövdesiymiş gibi düşünebilirsiniz. Şu kısımda uçağın gövdesine yapışmış olan kısmı. İşte ne oluyor? Uçak kanadı uçak belli bir hızla giderken A noktasından B noktasına ne yapıyor? Oradaki hava molekülleri geliyor. Yalnız üstten geçen ne yapıyor? Üstten geçen hava molekülü daha uzun yol alması gerekiyor. O zaman daha uzun yol aldığı için ne yapıyor? Daha hızlı olmuş oluyor. Hızı arttığı için de basıncı ne yapmış oluyor? Düşmüş oluyor. Alttaki hava daha durgun olduğu için basıncı daha yavaş hareket ettiği için basıncı daha yüksek. Kanadın altındaki <clears throat> açık hava basıncı hemen üstündeki açık hava basıncından daha büyüktür. Evet, alt taraftaki basınç üst taraftaki basıncından büyüktür ki hani kağıdı üflediğimiz zaman üstteki kağıdın yukarı doğru yükselmesi gibi ne yapıyor? Uçak kanadını yukarı doğru bir kuvvet uygulamış oluyor. Mesela bunun tam tersi de Formula bir arabaların arka rüzgarlıklarında vardır. Orada da tam tersi ne olacaktır? Alttaki hava daha hızlı geçmesini sağlayıp üstteki havayı daha yavaş geçiriyorlar. E üstteki hava daha yavaş olduğu için de ne oluyor? Bu sefer arabaya yukarıdan aşağı doğru bastırarak sürtünme kuvvetini arttırmış oluyor. Yani arabanın savrulmasını, virajlarda savrulmasını engellemiş oluyorlar. Kanadın üstündeki hava altındaki havadan daha hızlı hareket eder. Evet, üstteki hava daha hızlı hareket edecektir. Kanatların alt ve üstündeki basınç farkında oluşan kuvvet kanatların ağırlığı kadar olursa uçak uçabilir. Şimdi o basınç farkında oluşan kuvvet kanatların ağırlığı kadar değil de uçağın toplam ağırlığını dengelemesi lazım. Çünkü onlar sadece kanatları kaldırmıyor. Ne yapıyor? Uçağın gövdesini de kaldırmış oluyor. Dolayısıyla hani ne olacak? Kanadın altı ile üstü arasındaki basınç farkından oluşan kuvvet o uçağın toplam ağırlığını kaldırması lazım. Sadece kanatların ağırlığı kadar olmayacaktır arkadaşlar. Yani cevabımız bir ve iki olacak. Sulama makinesi yapmak isteyen öğrenciler şekildeki sistemleri tasarlıyorlar. Belirtildiği gibi hava verildiğinde kaplardan dışarı doğru bu vasıtasıyla su çekilebilir. Diyor ki hangisinde bu sistemi çalıştırabilirsin? E birinci sistemde ne var arkadaşlar? Birinci sistemde şu var. Şimdi buradan biz havayı vereceğiz. Yani havayı üfleyeceğiz. Bir pompa yardımıyla veya bir şey yardımıyla buradaki havayı üfleyeceğiz. Ve dolayısıyla buradaki havanın ne yapacağız? Hızını arttıracağız. Havanın hızı arttığı için orada havanın basıncı ne yapacak? Düşecek. Mesela ortamdaki açık hava basıncı ne kadar olsun? Atıyorum seksen santimetrelik civa basıncına eşit olsun. E şimdi burası delik olduğu için bu delikten şuraya ne etki ediyor? Açık hava basıncı etkiliyor. P sıfır. E burada da basınç P sıfırdı. Dolayısıyla basınç farkı olmadığı için ne yapıyordu? Sıvı yükselmiyordu. Ama biz buradaki hava üfleyerek buradaki hızı arttırıyoruz. Hız arttığı için buradaki bası, havanın basıncı ne yapmış oluyoruz? Düşürmüş oluyoruz. E buradaki havanın basıncı neye düştü? Atıyorum altmışa düştü. Dolayısıyla o basınç farkından dolayı su burada ne yapar? Su burada yükselir ve buradaki o üflediğimiz havayla beraber dışarıya çıkacaktır. Yani bu sistem çalışır mı? Çalışır. İkinci sistem çalışır mı arkadaşlar? İkinci sistem çok kısa süreliğine çalışır ama sürekli çalışmaz. Niye? Çünkü bu kapalı bir sistem olduğu için içeride ne var? İçeride bir gaz var. Yani bir basınç. Hatta içeri boş. O zaman içerisi boşsa bu sistem ne yapmayacaktır arkadaşlar? Hiç çalışmayacaktır.
Sebep? E çünkü burası boş olduğu için burada zaten bir basınç var mı? Yok. E burada ne var? E burada açık hava basıncı var. E havayı ne kadar üflerse üfler buradaki basıncı düşürüyor ama diğer tarafta o basıncı, hani düşmüş olan basıncı karşılayıp yüksel, sıvıyı yükseltmesi için burada daha fazla bir basınç oluşturmam lazım. Ama burası boş. Boş olduğu için tam tersi burada ne yapmaz? Asla sıvı yukarı doğru çıkmaz. Sıvı ne yapmak ister? Sıvı tam tersi. Bu tarafta hiç basınç olmadığı için kabın içinde kalmaya çalışacaktır. Yani ikinci sistemimiz çalışmayacaktır. Üçüncü sistemimiz yine delik var. Yani buradan ne yapıyoruz? Açık hava basıncını veriyoruz. E buradan havayı üfleyerek buradaki havanın hızını arttırıyoruz ve hız arttığı için buradaki basınç azalıyor. Açık hava basıncından daha düşük oluyor. E basınç burada daha yüksek, burada daha az olduğu için oradaki akışkan ne yapacak? Hareket edecek. Ama ne kim hareket edecek? Hava hareket edecek. Ve bu dışarı ne yapacak? Dışarı sürekli hava çıkacak. E su çıkacak mı? Hayır. Niye? E çünkü burada dikkat ederseniz o borunun ucu nerede? Borunun ucu şu anda burada. E basınç farkından dolayı sadece içeriye dışarıdan hava gelir. Yani içerideki suyun zıplayıp oraya çıkma şansı zaten yok. Dolayısıyla bu sistemin çalışması için o boruyu da bu havada tutmayacağız. Tabii ki ne yapmamız lazım? Suyun içine indirmemiz lazım. Aynı birinci şekildeki gibi. Üçüncü şekilde de işte boru suyun içine gelmediğinden dolayı basınç farkı oluşsa bile bu sadece buradaki havayı emecektir. Yani hava çıkışı olacaktır orada. Suyu çıkaramayacağız. Dolayısıyla üçüncü sistemde çalışmaz. Çalışan sistemimiz sadece ne olacaktır? Bir olacaktır. Şekildeki büyük bir su deposunun su almak isteyen iki arkadaş hortumun bir ucunu suya, diğer ucunu da yere bıraktıktan sonra borunun içindeki havayı vakumla çekiyorlar. Hortumdan su aldığına göre bu durumda oluşmasında ne etkili olmuştur? Şimdi su, hortumun ucunu buraya koydular. E diğer ucunu da yere koydular. E şimdi ne oldu? Hortumun bu ucuyla bu ucu arasında bir basınç farkı var mı şu anda? Var. Buradaki basınç ne kadar? Açık hava basıncı artı sıvının basıncı. Buradaki basınç ise sadece açık hava basıncı. O zaman hortumun şu andaki buradaki basıncı aslında ne? Daha büyük. Ancak başlangıçta hortumun içinde hava olduğu için buradan da etkilenen basınç ne basıncıydı aslında? Açık hava basıncıydı. Dolayısıyla ne oldu? Şuraya kadar, yani içine batırdıkları zaman su bu seviyeye kadar yükselebilirdi. Çünkü buradaki basınç açık hava basıncına eşit. Ama ne yapıyor? O hortumun içindeki havayı vakumla çekiyorlar. Vakumluyorlar. Normalde biz ne yapıyoruz? Biz hortum alıyoruz diye havayı içimizi çektik. Burada ise vakum makinesiyle o havayı almışlar. Havayı alınca ne oluyor? E basınç, açık hava basıncı yok oluyor. Dolayısıyla sıvı bas, açık hava basıncından dolayı ne yapıyor burada? Yükseliyor, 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 yükseliyor. Sonra bu hortumun içi tamamen su doluyor. Su dolduktan sonra artık ne oluyor? Buradaki basınçla buradaki açık, açık hava basıncı arasında fark oluştuğundan dolayı bir akışkanlık kazandığından, yani akışkan basıncı oluş farkı oluştuğundan dolayı bu bakış, basınçtan dolayı ne yapıyor? İçerideki havayı emdikten sonra su akışı devam etmiş oluyor. Akışkanlık kazanan hortumdaki havanın basıncı azalmıştır. Evet, sonuçta biz o havayı vakumla emdiğimiz için oradaki hızı arttırmışızdır. Veya oradaki havayı zaten emdiğimiz için o gazını da ortadan kaldırmış oluyoruz. Yani basıncı ne yapmış oluyoruz? Azaltmış oluyoruz.
Su deposunun ağzı açık olması suyun akmasına neden olmuştur. Evet, ağzı açık olmasaydı buradan ne yapardı? Ne yapmazdı? Su deposuna bir açık hava basıncı etki etmezdi o suyun üzerine. Yani ben burayı kapalı bir sistem yapsaydım, içeride de hava bırakmasaydım veya o su birazcık aktıktan sonra buradaki havanın basıncı düşseydi ne olurdu? Akış bir süre sonra kesilirdi. Dolayısıyla açık olması orada sürekli bir açık hava basıncından dolayı basınç farkı oluşmasını sağlamıştır. Akışkanın hızı arttıkça basıncı azalır. İşte o vakumla çektiğimiz zaman oradaki havanın hızını arttırmış oluyoruz. Hız arttığı için de basıncı azalmış oluyor. Yani üç ilkeyle de ne yapılır arkadaşlar? Açıklanabilir. Yan yana duran iki çocuk balonu arasındaki havayı üflediğimiz zaman, yani az önce yaptığımız gibi iki kağıdın arasında üflemekle aynı mantık. Ne yapmıyoruz oluyoruz? Aradaki havanın hızını arttırıyoruz. E, hız arttığı için oradaki havadaki havanın basıncı düşüyor. E, yan taraftaki havalar durgun hava olduğu için basıncı daha yüksek olmuş oluyor. Dolayısıyla aradaki basınç düştü, yandaki basınçlar daha büyük olduğu için o balonlar ne yapılıyor? Birbirine doğru itiliyor. Yani Bernoulli ilkesiyle alakalı. Rüzgarlı havalarda şemsiyenin ters dönmesi. Evet, burada da akışkanın basıncı, yani hız arttığı için basıncın azalmasından dolayı. Fren yapan otomobillerin öne doğru hareket edilmesi arkadaşlar bu basınç değişiminden dolayı falan değil. Bu ne? Eylemsizlik dediğimiz olayla alakalıdır. Yani sistemin hareketini koruma isteğiyle alakalı bir olaydır. Balonların belli bir yükseklikten sonra patlaması. O patlama olayı da nedir? Yine iç basınçla dış basınç arasındaki basınç farkından dolayı. Yani yükseklere doğru çıktıkça dışarıdaki açık hava basıncı azalıyor. Bas, dış basınç azaldığı için iç basıncın azalması için balon şişiyor, şişiyor, şişiyor. Artık bir süre sonra artık o çeper basıncı dayanamaz hale geliyor. O basınç farkından gelecek ve ne yapıyor? Patlıyor. Yani burada akışkanın hızıyla alakalı veya Bernoulli ilkesiyle alakalı bir şey var mıdır? Yoktur. Yani bize verdiği örnek neyi soruyor aslında? Bize verdiği örnek Bernoulli ilkesini, yani akışkanın hızı arttıkça basıncın azalmasıyla alakalı bir olayı soruyor. Ama iki ve üçte iki, iki zaten eylemsizlikle alakalı. üçte de ne? Akışkanın basıncıyla alakalı bir durum değil. O ne? Yükseklere doğru çıktıkça açık hava basıncının azalmasıyla alakalı bir durum. Dolayısıyla bu şekilde anlatan ne olacaktır? Yalnızca bir olacaktır. Evet arkadaşlar, basınç konusunda burada tamamlamış olduk. Bir sonraki derste kaldırma kuvvetiyle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.